Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz. Yeterince yükseğe çıktık.
Haklısın. Bulut Şehri Gökada buralarda olabilir.
Dikkatli ol İbi, bulutun içine giriyoruz.
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Aa, bulutlardaki su buharından ıslandım.
Hava biraz daha soğursa su buharı her an yağmura dönüşebilir.
Biraz daha soğursa da muhteşem kar tanelerine. <laughs>
<laughs>
Hop, işte yeniden bulutun içine giriyoruz. <laughs> Hiçbir şey görünmüyor. Ay!
Ne oldu İbi?
Olamaz. Dürbünüm aşağı düştü.
Ben çok yoruldum hoppa. Yer değiştirelim mi?
Gökada'ya gittiğimizde dinlenirsin.
Orayı ne zaman bulacağımız belli değil ki. Biraz da sen pedal çevirsen ne olur sanki.
Ben gözcülük yapıyorum. Söylenmeyi bırak da çevirmeye devam et. Ha? Bu da ne? Pumba! Ay düşüyoruz.
Ne oldu? Neden düşüyoruz?
Aa, baksana pervane durdu. Ay, ay.
Oh, güzeldi.
Bu da nereden çıktı şimdi?
O ne? Ben de bakacağım.
Yakala.
Oo. Aa, İbi'nin dürbünü bu.
İbi'nin mi? Hadi Pumba. Doğru yukarı çıkıyoruz.
Tamam tamam.
Merhaba İbi.
Siz de nereden çıktınız?
Bulutların içinden.
Dürbününü düşürmüşsün.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin çoktan Gökada'ya gittiğinizi sanıyordum.
Saatlerdir arıyoruz ama hala yerini bulamadık.
Yanıldın hoppa. <laughs> Bulut şehri Gökada tam karşımızda duruyor.
Aa, ne kadar da görkemli.
Oo, anlatıldığı kadar varmış.
Kemerini bağla İbi.
Hadi Pumba, daha hızlı çevir.
Merhaba. Biz de sizi bekliyorduk. Gökada'ya hoş geldiniz.
Merhaba.
Lütfen bu yolu takip edin.
Bizi tanıyor gibiydiler.
Yakında neler olduğunu anlarız.
Anahtar buralarda bir yerlerde olmalı.
Herkes sakin görünüyor. Anlaşılan Dodo henüz gelmemiş.
Biz nereye gidiyoruz?
Bu yolu gösterdiklerine göre tabii ki Gökada Sarayı'na. <laughs>
Hey, muhafızlar! Şimdi ne yapacağız?
Ya bizi içeri almazlarsa?
Sakin olun.
Ha?
<laughs>
İbi, Tosi, Hoppa ve Pumba, hoş geldiniz.
Aa, burada herkes bizi tanıyor. Galiba ünlü olmuşuz.
Haklısın, artık neredeyse tüm Baldiyar sizi tanıyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Kendimi tanıtmadım değil mi? Ben Puffa, Gökada hükümdarıyım.
Bizi tanıdığınıza göre anahtarı almaya geldiğimizi biliyor olmalısınız.
Elbette Tosi, anahtar güvenli bir yerde.
İşte bu iyi haber.
Sizin için güzel yiyecekler hazırlattım. Hadi gelin.
Pumba!
Ama bizim için hazırlamışlar.
Üzgünüm ama bizim bir an önce anahtarı almamız gerekiyor.
O kadar acele etmenize gerek yok.
Anlamıyorsunuz. Kaybedecek hiç zamanımız kalmadı. Dodo ismindeki gizemli yabancı 12 anahtarı da ele geçirdi.
Eğer 13. anahtarı da ele geçirirse saklı kapıyı açacak ve tüm Baldiyar'ı geri dönüşü olmayan bir tehlikeye atacak.
<clears throat> Merhaba.
Dodo!
Dodo.
Dodo! Senin ne işin var burada?
Lütfen biraz sakin olun. Dodo bizim dostumuz.
Dost mu? Geçtiği her yere zarar veren biri nasıl dost olabilir ki?
Lütfen sakin ol İbi.
Şimdi anladım. Siz aslında Dodo'yla işbirliği yapıyorsunuz.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Biraz sakin olursanız her şeyi öğreneceksiniz.
Tamam, sakinim. Neymiş öğrenmemiz gerekenler?
İbi, ne kadar da büyüdün. Aynı annene benziyorsun.
Hı?
Hep bu kadar cesur ve zeki olacağını hayal etmiştim.
Hı? Sen annemi nereden tanıyorsun?
Gerçeği bu kadar uzun zaman sakladığım için çok üzgünüm ama...
Ama ne?
Ben senin babanım.
Babam mı?
Babası mı?
Bu nasıl olabilir?
Bu mümkün değil. Benim annem ve babam yıllar önce ortadan kayboldu.
Hı?
Dodo doğru söylüyor İbi. Açıklaması için ona bir şans vermelisin.
O halde bir an önce anlatmaya başlasa çok iyi olur.
Tamam, en başından başlayacağım. İbi doğduğunda Kava Ormanı'ndaki evimizde yaşıyorduk. Bir gün zaman hükümdarı Bilge Horat'ın gözcüsü ayarlarını yapmamız için bizi zaman adasına davet etti. O günden sonra belli aralıklarla gidip Horat'ın bakımını yaptık. Bu sırada Tidebo saklı kapının yerini buldu ve onu açmayı başardı. Bunu fırsat bilen gözcüler keşif yapmak için gizlice saklı kıtadan Baldiyar'a geçti.
Peki sizden ne istiyorlardı?
Saklı kıtada sürgünde olan hükümdar Bora'nın ayarları yıllar geçtikçe bozulmuştu.
Sadece annen Lali ile ben Bora'yı ayarlayabilecek bilgiye sahiptik. Gözcüler bizi bulduklarında seni gizlice Fufu Gölü'nün kenarında küçük bir kulübeye bırakmak zorunda kaldık. Maalesef gözcülerden uzun süre kaçamadık. Borra ayarlarını yaptıktan sonra bizden saklı kapının sonsuza kadar açık kalmasını sağlayacak bir çözüm yolu bulmamızı istedi. Bu gerçekleşmesi çok zor bir istekti. İşte tam o sırada Tidebo ile tanıştık.
Ne? Tidebo'yla tanıştınız mı?
Evet Tosi, deden Tidebo saklı kapıyı açtığı için çok pişmandı. Bora'nın kapıdan geçip Baldiyar zamanını yönetmek istediğini öğrenmişti. Kapıyı sonsuza dek kapatmak için o da bir plan yapmıştı.
Aa evet. Tidebo'nun planını biliyoruz. Yaşlı Yappa bize her şeyi anlatmıştı.
Tidebo planı üzerinde kafa yorarken annenle ben kaçmanın yolunu arıyorduk. Fakat gözcüler bizi her yerde takip ediyordu. Saklı kapı açıkken kaçamazdık. Bu yüzden planımızı Tidebo geri dönüp saklı kapıyı kapatana kadar erteledik.
Bu sırada da Tidebo anahtarı saklamak için Baldiyar'a geri dönmüştü, değil mi?
Haklısın. Sonra da bize söz verdiği gibi sizin yollarınızın kesişmesini sağladı. Böylece ibi daha güvende olabilecekti.
Yollarımızın kesişmesi mi? Dur bir dakika. Bununla ilgili bir şeyler hatırlıyorum.
Neyi hatırlıyorsun Tosi?
Tidebo keşif yolculuğuna çıktıktan uzun süre sonra bir gece Maku bahçelerindeki evimizi ziyarete gelmişti. Telaşlıydı ve bitkin görünüyordu. Annem ve babamla bir şeyler konuştular.
Ne konuştular Tosi?
Konuşulanları duymadım. Sadece giderken kulağıma yaklaşıp her zaman yaptığı gibi tekerlemelerinden birini fısıldadı. Şöyle diyordu tekerlemede: Artık yeterince büyüdün kendi keşif yolculuğuna çıkmak için. Sobo'ya çok kıymetli bir şey bıraktım. Önemlidir senin ve Baldiyar'ın geleceği için. Hemen yarın yola çık. Başlasın serüven. Pufu Gölü'ne kadar uç ve sadece orada dinlen.
İşte her şey çok açık. Tidebo, Tosi'nin Fufu Gölü'ne ulaştığında İbi'yi bulacağını biliyordu.
Dur bir dakika.
Hı?
Buraya kadar olanları anladım. Peki annem? Ne oldu ona?
Hı?
Hı?
Tidebo saklı kıtaya geri döndüğünde annen Lali yataktan kalkamayacak kadar hastalanmıştı. Zaman azaldığı için Tidebo kapıyı içeriden kapatmaya başladı. Orada çok önemli bir karar vermek zorundaydım. Ya sonsuza kadar annen Lali ile saklı kıtada kalacaktım ya da önce seni bulup sonra anneni kurtarmak için geri dönecektim. Ben de önce seni bulmaya karar verdim ve Baldiyar'a geçtim.
İşte şimdi anlamaya başladım.
Ve saklı kapı kapandı. Lali ile Tidebo orada kaldılar. Zorlu bir yolculuktan sonra kendimi Baldiyar'ın hiç bilmediğim bir köşesinde buldum.
Sonra Kava ormanındaki yaşadığımız eve gittim. İşte o zaman seni gördüm. Birkaç gün boyunca uzaktan izledim.
Peki neden ortaya çıkmadın?
Baldiyar'ı bekleyen tehlikeleri ortadan kaldırmadan ve Lali'yi kurtarmadan karşına çıkamazdım. Sen her zaman çok cesurdun.
Ha?
Ben olmasam da her şeyin üstesinden gelecek güce sahiptin.
Peki neden maske takıyorsun?
Kimseye tanınmamam gerekiyordu. Ama artık burada ihtiyacım kalmadı.
Artık gizemli bir yabancı sayılmazsın.
Geçtiğin her yerde sorun çıkarmasan daha iyi olmaz mıydı?
İbi'yi çok sevdiğim için bazı hatalar yaptığımı biliyorum. Ama bütün bunlar beni takip etmenize engel olmak içindi.
Teşekkür ederim. Baba.
Ah.
<laughs> Nasıl bir hikaye bu böyle?
Kesinlikle sonu mutlulukla biten bir hikaye. Şimdi ne olacak peki?
Geriye yapılacak tek bir şey kaldı. 13 anahtarı birleştirip saklı kapıyı açmak ve Lali ile Tidebo'yu kurtardıktan sonra sonsuza kadar kapatmak. Yalnız bir sorun daha var. Tidebo'nun çizdiği harita olmadan saklı kıtanın yerini bulmak imkansız.
Ama sen daha önce oraya gittin. Yolu da biliyor olmalısın.
Maalesef bu o kadar kolay değil. Saklı kapıdan her geçişte yer ve yön duygunuzu kaybettiğiniz için kapının yeriyle ilgili hiçbir şey hatırlayamazsınız.
Demek bu yüzden adına saklı kapı diyorlar.
Ne olursa olsun annemi ve Tidebo'yu bir an önce bulmak istiyorum.
Hiçbir şey gidip onları kurtarmamıza engel olamaz.
Durun durun. Kimse bir yere kıpırdamıyor. Saklı kıtaya ben yalnız gideceğim.
Annemi kurtarmaya bensiz gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Fakat bu çok zor bir yolculuk İbi. Seni tehlikeye atamam.
Ama ben gitmeye hazırım.
Biz zaten çoktan hazırız.
Gökada'ya kadar geldiğimize göre bundan sonrasını da başarabiliriz.
Anlaşıldı. Size karşı koymak imkansız. O halde sabah yola çıkıyoruz.
Harika.
Harika.
Evet, her şey yoluna girdiğine göre size önemli bir şey göstermenin zamanı geldi.
Ne göstereceksin?
Bugünlük bu kadar yeter değil mi? Sabah olduğunda öğrenebilirsiniz. <laughs>
Aa, beklemekten hiç hoşlanmam ki.
Hı? Hı?
Pumba, Pufa yarın bize ne gösterecek acaba? Hıh, çoktan uyumuş bile. Bir sürü soruyla baş başa kaldım. Saklı bir kıtada saklı bir kapı. Ya öyle bir yer yoksa? Aa.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.